Merhaba değerli arkadaşlar, umarım iyisiniz. EnglishVerse üç yüz altmış kursuna hoş geldiniz. Bu güzel ülkede altı yıl yaşadıktan sonra Türkçe öğrenme sürecindeki öğrendiklerimi ve fark ettiklerimi dil öğrenme konusundaki gerçekten herhangi bir dil geliştirmek istediğimizde yapmamız gereken şeylerde bence artık üç tane şeye adı altında işte gruplandırmak istiyorum. Ve bunu sizinle birlikte EnglishVerse üç yüz altmış kursu aracılığıyla bunu yapmak istiyorum. Öncelikle sizinle birlikte İngilizce cümle yapısını çözmek istiyoruz ki artık herhangi bir cümle kurduğumuzda nasıl kuracağımız ile alakalı net olarak bileceğiz ne şekilde kuracağımızı. Çünkü akıcı konuşmak aslında akıcı bir şekilde cümleyi kurabilmek ile geliyor. Bunu söylemişken o zaman ikinci olan ana kaynakla konuşacağız şimdi. İngilizce'de düşünmek. Niye hala biz yeni öğrenmek istediğimiz dil ve bu sefer İngilizce olanı bazen konuşmak istediğimizde hala ana dilimizde düşünüyoruz ve bunu dolayısıyla artık işte çeviri yapıyoruz. Türkçe düşünmekten kurtulup artık tamamen İngilizce'de düşünüp ve konuşmak için çok önemli bir şey. Bunu İngilizce düşünme olarak söylüyorum. Üçüncü maddemiz ise artık özgüven ile konuşmak. Konuşmak aslında kendisinden zaten kendi olan bir beceri. Bazen kendi ana dilimizde ne kadar konuşmaktan zorlandığımızı da fark ediyoruz. Özgüven eksikliğinden dolayı belki dili biliyorsunuz, cümle kurabiliyorsunuz ama konuşmaktan çekiniyorsunuz. Çünkü özgüven sorunu var. Bunlar hepsine aslına bakarsan hepsine bağlı. Çünkü eğer cümle kurabiliyorsan ve İngilizce'de düşünebiliyorsan kendini özgürce ifade edebilirsin. Özgüven de nasıl gelir? Özgüven de aslında emin olduğumuz şeylerden gelir. Bu derste sizinle birlikte demo dersi olarak EnglishVerse üç yüz altmış'ın kursunu tamamen neler yapacağımızı sizinle paylaşmak istiyorum. Eksik olan tarafımız ise plan eksikliği, motivasyon ve istikrar eksikliği. Bu üç tane şeyini nasıl size sağlayacağımı size söylemek istiyorum. EnglishVerse üç yüz altmış kursunu sizinle birlikte İngilizcenizi geliştirmek için A birden C bire kadar tüm becerilerini bütünsel olarak geliştireceğiniz şekilde, yani yazma, okuma, dinleme ve konuşma pratiğini yapacağınız olan bir yer. Ki bu sınırsız olan bu kursu A birden C bir seviyesine kadar ihtiyacınız olan tüm becerilerini geliştirecek olan kaynakları hepsini var. Bu programın üzerine yaklaşık bir yıldır üzerine çalıştık ve öyle bir şey yaptım ki hem de Türkçe öğrenme sürecindeki bana yardımcı olan aynı felsefeyi işte burada kullandık. Çünkü dil öğrenmek ve akıcı konuşmak sadece konuşma pratik ile olmuyor veya konuşma pratiği yapacağı kişinin eksikliğinden kaynaklanmıyor. Çünkü aslında o kadar çok şey geliştirmemiz lazım ki hızlı bir şekilde EnglishVerse üç yüz altmış sistemini işte sizinle birlikte bir tur atacağız. Neler yapacağız ve nasıl bu on tane modül, modülden oluşan bu kursu size yardımcı olacak? Hemen birlikte bir bakalım.
EnglishVerse üç yüz altmış kursu aslında size bütünsel olarak İngilizce öğretecek olan tek bir kurs. Bu kurs o kadar üzerine çalıştık ki şimdi sizinle birlikte hemen detaylı bir şekilde birlikte bakacağız. İyi arkadaşlar, şimdi kursumuzun bir modelini işte girdiğiniz zaman aslında bu kursu sadece on tane modülden oluşuyor. Bu on tane modüller da nedir? Birlikte bir bakalım. Öncelikle biz birinci modülde sentence structure, yani İngilizce cümle yapısını işte çözmek için hepsini yapacağız. Neden? Çünkü aslında herhangi bir çözmek istediğiniz bir beceri veya bir problem olursa bile bazen sen tüm parçaları işte görmek istersiniz. Nelerle uğraşacağım? Konuştuğum bu Türkçe'de herhangi kurduğum bir cümle mesela onda bir cümle yapının altında düşüyor. Ve aslında bakarsanız İngilizce cümle yapısı dediğimiz şey aslında sadece dört tane cümle yapı var. Demek ki Amerikalılar, İngiltereliler veya ana dili İngilizce olan insanların konuştuğun zaman kullandığın tüm kelimeler sadece bu dört tane um, cümle yapının altında düşüyor. Birincisi basit cümle, ikincisi birleşik cümle, üçüncü karmaşık cümle ve dördüncüsü de karmaşık cümle. Bu demo ders olduğu için hızlı bir şekilde bunun ne olduğunu size bir şekilde açıklamak istiyorum. Yani biz İngilizce cümle dediğimizde aslında herhangi gördüğümüz bir cümle, okuduğunuz herhangi bir kitapta oradaki bulunan tüm cümleler bu dört tane cümle adı altında işte düşüyor. Ya o cümle bir basit cümle olur veya işte bir compound sentence yani birleşik cümle olur veya karmaşık cümle olabilir veya birleşik karmaşık. Demek ki hayatınızdaki görebileceğiniz en karmaşık olan İngilizce cümle belki o birleşik karmaşık cümlenin altında düşüyor. Öncelikle bu konuyla alakalı hepsine ayrıntılı bir şekilde bir video var ki biz ne ile uğraşacağımızı, yeni kelimeler öğrenirken neyin altında düşeceğini hepsinin altında sadece bu dört tane şeyin altında barındırmak istedim. Ki öncelikle neyi ile uğraşacağımızı işte bilelim. Daha önce İngilizce öğrenmiş olabilirsiniz başka yerlerde. Benim amacım artık tekrar başka bir bakış açıyla bir kökten çözerek, ezberden değil. Bakacağız bu dili neyle uğraşacağım şimdi bu sefer tekrardan öğrenmek istediğimde nereden başlamam lazım, ne şekilde giriş yapmamız gerektiğini hepsini birlikte burada yapacağız. Demek ki kursun modelinde ilk birinci model, that is sentence structure, İngilizce cümle yapısı dediğimizde birincisi basit cümle ve örnekleriyle birlikte ve video yüklenecek burada. Birleşik cümleleriyle ne olduğunu ve açıklamalı bir video izleyeceksiniz ve örneklere bakacaksınız. Karmaşık cümle ve birleşik karmaşık cümleler, yani en kompleks olan İngilizce cümle. Bunu yaptıktan sonra sizinle çok güzel bir aktivite yaparız artık. Bu aktivite ise İngilizce'de yaklaşık on iki tane tense var. Hepsi çok önemli.
Ama bir Türk olarak İngilizceyi kavrayabilmek için ve kendinizi öncelikle dili aslında böyle bir çok boğmayacak şeklinde ve karmaşık haline getirmeden kendini ifade edecek kadar ihtiyacınız olan dört tane İngilizce tense'lerle bir başlangıç yapacağız. Bu dört tane tense'ler nedir? Present tense, şimdiki zaman, yani present tense yani geniş zaman. Present continuous, şimdiki zaman. Past tense, geçmiş zaman ve future tense, gelecek zaman. Dikkat ederseniz zaten biz konuştuğumuz her cümle ya şu an yaptığımız bir şey, yani şimdiki zaman olur, ya da sürekli yaptığımız bir şey geniş zaman, that is present uh, tense ve gelecek zaman, mesela I will work at a cafe tomorrow veya geçmiş zaman. Bunu niye böyle yapıyoruz? Bu aktivite yaparken de sizinle birkaç İngilizce fiilleri alacağız ve sentence structure'ın en basit olan kısmı subject, verb, object konseptini işte kullanarak sizinle birlikte bu modeli işte geçeceğiz. Böylelikle bu modeli bitirmeden önce ki on iki tane İngilizce tense'ları hepsini en kolay anlatım şeklinde hepsini size göstereceğim ve video anlatımı videoda olacak burada ki siz anlayacaksınız ki present tense dediğimizde veya simple tense'ları ne hakkında bahsediyoruz? Aslında on iki var. O on iki tane bazen bizim kafamız işte karışıyor ama aslında yapacağımız şey şöyle bakmamız lazım. Bir, simple tense diye bir şey var. Simple'ın adı altında present, past, future. Yani present simple, past simple, future simple. Onları hepsini örnekleri işte vereceğiz. Continuous tense yani present continuous, past continuous, future continuous. Aslında bakarsın sadece dört tane kategorinin altında yani işte yaptık. Bunu hepsini açıklamalı bir şekilde göreceksiniz bu kursun içinde. Ondan sonra kolaydan zora yüz tane kelimeler ve quiz kısmı da olacak. Her öğrendiğiniz her şeyde bir quiz kısmı olur. Şimdi kursun en önemli ve değerli olan kısımlardan bir gelelim. Genellikle biz diyoruz ki ben anlıyorum, konuşamıyorum. Gerçekten de öyle mi? Gerçekten ana dili olan insanların konuştuğu dili biz anlayabiliyorsak işinin büyük kısmını işte tamamlanmış olmamız lazım. Çünkü gerçekten dinleme bizim en büyük olan dertlerden bir tanesi. Şahsen Türkçe öğrenmeye çalışırken zorlandığım noktalardan bir tanesi işte dinleme. Yani acaba onların kullandığı bu cümle kaç tane kelime kullandı? Neden ben bir cümle olarak duyuyorum? Demek ki dinleme becerimiz işte geliştirmemiz lazım. O da nasıl yapacağız? Dinleyerek. Bu konuyla alakalı buradaki gösterdiğim bu sayfada sizinle birlikte günlük olan iki kişi tarafından yapılan diyalogları üzerine ana dili sesiyle birlikte seslendirdik burada. Mesela my favorite hobbies. Buraya geliyorsunuz. Öncelikle bir dinleme metni işte dinliyorsunuz. Hem de alt yazılı bir şekilde. Hem görüyorsunuz hem de dinliyorsunuz. Hem de aşağıda işte böyle yazıları ve iki kişinin konuşmalarını hepsini göreceksiniz.
Üstelik her zaman bu termsleri işte veya bu dinleme yaptıktan sonra aşağıda yeni olan kelimeler öğreneceksiniz. Mesela shopping at a grocery store. İki kişi arasındaki gerçekleşen bir diyalog, yani Linda ve Lucas arasında. Burada da dinleme yaparsınız. Hem de sesleri duyarsınız. Hem de işte ana dilleri nasıl konuştuğunu, telaffuzlarını da duyacaksınız. Ondan sonra yazılarıyla birlikte takip edebilirsiniz. Üstelik aşağıda yeni olan kelimeler hepsini göreceksiniz. Mesela burada grocery store, bakkal, shopping, alışveriş, dinner, akşam yemeği. Demek ki en eğlenceli dil öğrenme konusunda sizi boğmadan her şeyin bir yerde olduğu bir sistemi size sunmak istiyorum. Şimdi aşağı bir bakalım. Emily loves coffee. Mesela bu en basit olan İngilizce konuşma şekillerden bir tanesi. Hem tense'lere bir bakıyorsunuz hem de dinleme yapacaksınız. Ondan sonra yeni kullanılan kelimeler, siz yeni kelimeler geliştirmeniz için burada göreceksiniz. Lisa's Balloon, talking about your day, senin günün hakkında konuşmak. Dinleme yapıyorsunuz, okuma yapıyorsunuz ve yeni kelimeler öğreniyorsunuz. Ve bunu yüzlerce o kadar işte yüklenecek ki siz her gün dilediğiniz şekilde buraya girip buradaki olan herhangi bir tanesini açıyorsunuz ve hem dinleme yapacaksınız hem de okuma yapıyorsunuz hem de yeni kelimeler öğreneceksiniz aşağıda. Bu section o kadar güzel ki ve her hafta yeni güncellenen hikayeler eklenecek. Bunu yaptıktan sonra İngilizce becerilerimizi işte geliştirme konusunda özellikle gramere girmeden önce ana dili insanların konuşma şekilleri ve dili şekillendiren şeyleri hızlı öğrenmek için aslında okuma ile bunu yaparız. Çünkü ana dili olan insanların tarafından yazılan kitapları, dergiler, her şeyini onları okuyarak aslında biz nasıl cümle kuracağımızı fark edeceğiz. Bu konuyla alakalı üçüncü model olarak reading yapacağız. Sizinle birlikte her gün bir okuma metin falan var burada. Seviyelerinize göre aslında okuma metinleri işte göreceksiniz. Bu okuma metinler The Grand Canyon, İstanbul, A Day at the Park, The Great Wall of China, Eiffel Tower. Niye böyle konular seçtim? Çünkü bu konular bir nevi bunları hakkında bir bilginiz var. Ki okurken bir şeyler çağıracak sizin kafanızda. Ünlü olan şeyleri hakkında okurken fark ediyorsunuz ki ha, bunu anlatmaya çalışıyor. Öncelikle okuma aktiviteleri yaparken diyelim ki uh, The Great Wall of China'yı bir başlayalım. Oradaki öncelikle yapacağınız şey hızlı okuma yapacaksınız. İsterseniz bir, isterseniz iki, isterseniz üçüncü kez okuyacaksınız. Bu okuma metinleri yaparken sonra aşağıda Türkçesini işte yazdık. Ondan sonra kıyaslamalı bir şekilde hem Türkçesi hem de İngilizcesi neler yazdı, ne anlamı geldiğini göreceksiniz. Ve çok güzel bir aktivite ki bunları yaparken de sizin dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta varsa, okumayı yaparken cümleyi anlamıyorsanız Google Translate'e yazabilirsiniz, bakarsınız.
Ve anlayacaksınız ki burada bu cümle yapısı niye böyle kurdular? Kendini sorgulamaya başlarsınız. Çünkü mesela İngilizcesini okudun, aşağıda geldin, Türkçesini okudun. Ha, demek ki budur. Her şey burada. Ondan sonra fark ediyorsunuz ve yeni kelime öğreneceksiniz. Ve her metin sonra en önemli olan kullanılan kelimeler bu aşağıda işte bırakılacak. Demek ki okuma aktivitelerimiz öncelikle İngilizcesini okuyorsunuz, Türkçesi var ki kıyaslama yaparsınız ve yeni kelimeler öğreniyorsunuz. Buraya kadar umarım tamam oldu. Reading kısmı. Speaking kısmı ise her bir konu var. Her konunun üzerinde ne ile aktivite yapacağınız, işte burada pratik yapacağınız bir nokta olur. English Verse üç yüz altmış tarafından bizim hocalarımız, ekipten burada birkaç okuma ve işte e, konuşma için bir pratik metin veriyoruz. Bu pratik metin mesela diyeceğim ki günün hakkında bir yaz. Belki hala diyeceksiniz ki nasıl yazacağım, ne şekilde yapacağım veya nasıl bunu ile pratik yapacağım. Her konunun üzerine aslında nasıl bir şey yazacağınızı işte bir rehber veya kılavuz veriyoruz. Nasıl mı? Günün hakkında yaz dediğimizde diyeceğiz ki başla, sabah neler yaptın? Günün en güzel tarafı nedir? Kahvaltı yaptınız mı? Mesela bu soru kılavuzu size yönlendirecek. Bunları ile birlikte aşağıda da yine de size önemli olan nasıl örnek olan bir cümle ve örnek olan bir metin de veriyoruz. Yani bir ana dili kişinin nasıl bu metin yazdığını. Kopya çekmenizi beklemiyoruz. Sadece o örnek olan cevaplara bakarak siz de ilham alacaksınız. O da bu sistemin içerisinde ödev gönderebilirsiniz veya e-mail yoluyla bize yollayabilirsiniz. Gönderdiğiniz bütün ödevleri biz bakıyoruz ve hepsini kontrol ediyoruz. Yani demek ki speaking kısmında ancak işte bu şekilde artık pratik yapabilirsiniz. Onun için pratik nasıl yapacağız diye merak ediyorsanız bu şekilde. Şimdi vocabulary kısmına bir gelelim. Vocabulary'e geldiğimizde değerli arkadaşlar, burada yaklaşık iki bin İngilizce'deki sık kullanılan İngilizce kelimeler hepsini birlikte öğreneceğiz. Hepiniz flashcards hakkında biliyorsunuz. Genelde eski dönemde biz flashcardları tutarız. Böyle bir kelimeye bakarız, arkana döneriz ve yeni kelime öğreniyoruz. Bu ile alakalı internet ortamında kendi sistemlerimiz üzerine bu bin tane olan İngilizce kelimeler hepsini böylelikle böyle bir pratik yapacaksınız ki kelimeyi görürsünüz, Türkçesini, anlamını bakarsınız, dinleme yapacaksınız ve kelime ile pratik yapacaksınız. Örnek cümlelerle birlikte bin tane İngilizce kelimeler bakacaksınız. Ondan sonra beş yüz tane İngilizce fiillerin hepsini göreceksiniz. beş yüz tane İngilizce sıfatları işte göreceksiniz. İngilizce'de sık kullanılan bin tane İngilizce phrases. Phrases dediğimizde sık kullanılan İngilizce ifadeler. Yani What are you thinking about? Where are you going? What is your name? Gibi ifadeler veya nice to meet you, like I was thinking about calling you gibi genel olarak genel kalıpları, have a nice meal, have a good trip, it was nice to meet you today, what are you thinking to do gibi ifadeler hepsini bunlar bu sistemde sizinle yapacağız. Hem Türkçe anlamı hem de İngilizce anlamı. Zaten buraya kadar bile geldiyseniz ve bunları yapıyorsanız demek ki artık siz de alışmaya başlıyorsunuz. Yani İngilizce konuşmaya. Çünkü aslında yeni kelimeler ve sık kullandığımız kelimeler o kadar seçtik ki onlar sizin işinizi görecek günlük hayatta. Ondan sonra İngilizce soru sorma konusunda yaklaşık yüz tane soru var. Neden? Çünkü aslında dikkat ederseniz genellikle biz konuşma eğiliminde olarak işte biz şeyler öğrendik. Acaba bize soru sorduğumuzda biz anlıyor muyuz? Veya soru sorma konusunda biz iyi miyiz? Bu konuyla alakalı what, when, why, how ve bu ifadelerle birlikte nasıl soru soracağımızı, bütün bunlar hepsi soru var. Ki bunları öğrendikten sonra güçlü sorular sorabilirsiniz ve kendinizi ifade edebilirsiniz. Yani vocabulary kısmında bunları yapacağız. Sonraki ifade ise yazma. Yazma kısmı ise biz neler yapacağız? Burada yaklaşık yüz tane yazma metinleri var. Burada yazma metinleri her konunun üzerinde sizin nasıl yazacağınız ile alakalı hem de bir kılavuz var hem de örnek cevapları var. Bu sistem nasıl yaptık ki aslında siz hem ilham alın diye böyle yapacaksınız. Şimdi yazma pratiği konusu ise örnek cevaplara işte bakarak siz de kendinizi öz bir şekilde bunları yazabilirsiniz. Buradaki yapılan ödevleri hepsini de bu sistem içerisinde orada bir ödev kısmını işte var, orada yükleyebilirsiniz. Bunlar hep kontrol yapıyoruz ve sizin bir hatanız varsa, düzeltmesi gerekiyorsa o da düzeltiyoruz. Yazma bölümünde de bu şekilde. Ondan sonra gramer kısmı en önemli olan kısımlardan bir tanesi. Bu kısmı İngilizce'deki bilmeniz gereken en önemli olan gramer konuları hepsini size açıklıyoruz. Gamel Hoca'yı tanıyorsanız biliyorsunuz ki ben diyorum ki bazı gramer konular bir saat değil bir dakikada anlatılabilir. Mesela I want ve I want to ifadesinin neden önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Mesela I want tea. Çay istiyorum. I want to drink tea. Çay içmek istiyorum. Yani demek ki I want artı bir ismi. I want tea. Ama I want to artı bir fiil. Demek ki bir şeyi mek mak istiyorum. Yani I want tea, çay istiyorum. I want to drink tea, çay içmek istiyorum. Bu grameri bunun gibi I can, I cannot, I should, I have to, I must, will ve going to arasındaki farkı.
Mesela comparative terms, this is bigger than that, yani iki şeyin kıyaslaması. Bu gramerleri genel olarak aslında tüm gramerleriyle boğmayacağım ama A bir'den C bir seviyesine kadar ihtiyacınız olan tüm gramer konuları hepsini burada en basit ve açıklayıcı şekilde hepsini burada işte koyduk. Ki burada bu gramerleri hepsini öğrendikten sonra ki eğer ki yeni bir konu üzerine siz e, söze getirirseniz ki bu konuyu da bilmek istiyorum desen ve bu sistemde yoksa onun videosunu da çekip burada işte yüklenecek. Demek ki buradaki sistemi şöyle bir şey yapacağız ki genel günlük olarak İngilizce konuşmanız için ihtiyacınız olan her şeyini sunmak için. Sonraki kısmı ise sıfırdan İngilizce. İşte bu kısmı sıfırdan yeni başlamak isteyen değerli arkadaşlarımız için. Alfabelerden başlayarak İngilizce e, ses um, bilgisinden gideceğiz. Sayılar, günler, aylar. Bu sayılar videosunda var ya, siz eğer o videoyu izledikten sonra birden bir milyona kadar sayamazsanız o zaman doğru değil. Çünkü burada o kursu, bu videoları size gerçekten sıfırdan bir milyon sayacak kadar hepsini size öğretecek. İngilizce ses bilgisini öğretecek ki artık telaffuz konusunda zorluk çekmezsiniz. Bunu yol açacak ki artık cümle kurabilirsiniz. Güzel bir şekilde okuyabilirsiniz. Çünkü ses bilgisi çok önemli. Aylar, günler e, ve comparative nouns ve tense'ler, bütün bunlar hepsini sıfırdan İngilizce kısmını özellikle sıfırdan başlayanlar için bu kısmından başlamalılar. Bu da Model sekizde ama yine de o da yani sadece yeniden başlamak isteyen değerli arkadaşlarımız için. Hızlı bir özeti geçeceksek dikkat ettiyseniz İngilizce'deki olan dört tane becerileri speaking, writing, reading ve listening, bunları hepsini bütüncül bir şekilde çözmüş oluyoruz. Ondan sonra vocabulary baktık ve grammar. Demek ki aslında bakarsak altı tane ana olan becerileri birlikte yaptık. Niye böyle bir sistem yaptık diye sorarsanız, ben sadece konuşmak istiyorum Gamel Hoca. Sadece konuşma konusunda sorun yaşıyorum. Dikkat ederseniz akıcı bir şekilde konuşmak istiyorsanız bütün bu becerileri hepsini bir tekel olarak bir araya gelmesi lazım ki kendinizi ifade edebilirsiniz. Ondan dolayı eksiksiz bir şekilde bütün bu kurs kaynakları hepsini size sunuyorum ki her şeyi buradan baktığınızda kendinizi geliştirebilirsiniz. Sonraki kısmı ise Books and Resources, yani kitap ve kaynaklar. Burada kendim yazdığım iki tane e-book'um burada koydum. Ondan sonra tüm P D F'leri ve benim tüm çalışma kayıtlarım hepsini işte bu kısmına işte yaz, e, veriyorum size değerli arkadaşlar. Buradaki geldiğinizde orada da sistemleri ve işte bütün adımları size bu sistemi işte öğretecek, nasıl gideceksiniz diye. Ondan sonra onuncu kısmı ise that is topluluk ve canlı dersler. Burada yapacağımız olan tüm canlı dersler. Bir yıl içerisinde iki bin yirmiden başlayarak o eski dönemlerdeki kayıt almadığım dersler var. Ama iki bin yirmi iki yılından iki bin yirmi üç yılına kadar tüm yaptığım canlı dersleri hepsini yüklediğimiz bir yer. Bu videoları bile sanki Gamel Hoca ile tekrardan bir grup dersi almış oluyorsunuz gibi. Ki bazen iki dört tane öğrenci ile yaptığım dersleri burada yükledim. Sizin için acayip bir fayda alacağınız bir kısmı olur. Bu kursun amacı sizinle birlikte değerli arkadaşlar, sizinle birlikte İngilizce becerilerini adım adım bir şekilde ne istediğinizi kendinizi girersiniz ve o pratiğini yapacağınız bir yer. Özellikle vocabulary kısmında, çünkü orada iki binden fazla kelimeler vermiş olacağım orada. Ve en güzel olan tarafı bana sorarsanız listening kısmında nasıl ki biz her seviye için veya her okuma metni için hem dinleme metnini verdik, hem de okuyacaksınız hem de yeni kelimeler işte bakabilmenizi. Ve en önemli kısmı nasıl parçaladığımızı ki böyle bir sistem ile birlikte sisteme giriş yaptığınızda sentence structure'ya bakıyorsun ki tamamen güzel bir giriş ile yaparsınız. Yani ben bir dil öğrenmek istiyorum. Bu dili konuşmak istiyorum. Ne var bu dilde? Neler bilmem lazım? Ne olacak bu kursta? Neler yapmam gerekiyor? Ondan dolayı bu kısmını yaptık. Değerli arkadaşlar, English Verse üç yüz altmış kursunun demo dersini sadece sistemin bir girişini, sistemin neler sahip olduğunu ki burada daha yüklenecek olan çok şey var. Ve sadece şunu göstermek istiyorum ki kursu katılmak isteyen değerli arkadaşlarım için bunu bakarak belki kararınızı işte verebilirsiniz. Daha açık bir şekilde şu şekilde göstermek istedim ki sistemi gör, siz de oradan işte fikir alın. Açmak istemedim, sadece burada işte neler olduğunu genel bir bakış görmüş oldunuz ve bunu da mobil uygulamadan giriş sağlayabilirsiniz. Umarım bu faydalı oldu ve faydalı olduysa bu demo dersi ve artık sizin karar vermeniz için belki sizin karar vermeniz konusunda sizi rahatladı. Tek seferlik bir ödemeyle Gamel Hoca ile birlikte İngilizce çözebilirsiniz. Artık sunduğum tek, tek kurs budur. English Verse üç yüz altmış. Size en kapsamlı, en bütünsel, size İngilizce öğretecek olan sistemini sunuyorum ve Türkiye'nin en motive, yüksek ve en eğlenceli olacak İngilizce topluluğunu sizinle birlikte kurmak istiyorum. Ve İngilizceyi herkese erişebilecek haline işte sunmak istiyorum. İsterseniz nerede canlı dersler almak isterseniz alabilirsiniz. Amacım plan, motivasyon ve istikrar sorunu ortadan kaldırmak için ben de bir katkıda sunmak istiyorum. Çünkü neyi, nasıl ve ne şekilde çalışacağımızı bilmediğimiz için ve nasıl parçalayacağımızı kafamız karmaşık olduğu için bu dili belki fazla abartıyoruz. altı ay içerisinde Türkçeyi çözen bir kişi olarak neler yaptığımı bu sistemin içinde onun yansıtmasıdır. Kolay olmadı. Bir yıl üzerine çalıştığım bir sistem. Mobil uygulama demek ki telefonda olsun, erişebilecek konusunda kolaylık sağlayalım ki Öğrenci gelsin, baksın, bakması için motive olsun diye. Bu şekilde. English Verse üç yüz altmış'ın sistemi bu şekilde. Değerli arkadaşlar, sizi bekliyorum. Welcome to the English Verse üç yüz altmış. İngilizce dünyasına hoş geldiniz. Gamel Hoca. See you. Bye bye.